Anneciğim, seni çok özledim, çok. Hem geleceğini biliyordum. Bir daha gitmeyeceksin değil mi?
Bir daha hiç gitmeyecek bir tanem. Biz bir daha hiç ayrılmayacağız.
Abla, annemi sen mi getirdin?
Evet, ben getirdim.
Çok teşekkür ederim. Hem zaten biliyordum çünkü sen söz vermiştin. Çünkü sen hep sözlerini tutarsın.
Evet.
Beni özledin mi anne? Abla, annem neden konuşmuyor?
Ee, Mineciğim, çünkü annemiz daha tam iyileşmedi. Onun için konuşmuyor şu anda. Bak sana ne diyeceğim. Aşağı inelim mi biz? Annemizi yormayalım. Nasılsa artık annem hep burada.
Tamam, nasıl olsa hep burada her gün görebilirim.